Merhabalar, Those About to Die trailerlarını incelediğim videoya çok güzel yorumlar geldi. İlgi de gösterdiniz. Çok teşekkür ediyorum. O yorumların bazısında bölümleri de tek tek incelemem talep edildi. Tüm bölümleri henüz izlemedim ama birinci ve ikinci bölümü izlediğim için birinci ve ikinci bölüm hakkında biraz yorum yapabilirim diye düşündüm. Bazı notlar aldım. Gözüme çarpan şeyler var. Kısaca onlardan biraz bahsetmek istiyorum bu videoda. Hani bu videolarla beraber izlersiniz de sonrasında izlersiniz bölümlerden sonra, çünkü spoiler da içerebilir video. Daha böyle Roma toplumu sizin için açıklayıcı olacaktır diye düşünüyorum. Fakat öncesinde kısa bir açıklama yapacağım. Titus ve Domitianus neden karıştı diye. Videoyu, daha doğrusu diziyi izlemeden o trailerları yorumladığım için öyle bir karışıklık oldu. Fakat arkasında güzel bir mantık var. Neden ben bunu bu şekilde düşündüm? Şimdi erken dönem Romalılara bakarsak Romalılar kendilerini çiftçi ve asker olarak tanımlıyorlar. Yani çiftçi askerler bunlar. Nedir bu? İşte aslında bunlar çiftçiler fakat aynı zamanda da savaşçılar. Zaten Romalılar kendilerini bu şekilde tanımlıyorlar. Yani Roma'nın yapısına baktığımız zaman Roma'da iki tane önemli şey var. Birincisi toprak sahibi olmak, işte bu aslında çiftçi kökenlerine vurgu yapan bir şey. İkincisi de asker olmak, daha doğrusu biraz daha böyle nasıl diyeyim, günümüzdeki anlamda biraz daha böyle erkeksi olmak. Yani mesela Yunanlılar çok yumuşak buluyorlar bu anlamda Romalılar, çünkü onlar diyorlar daha böyle tiyatroyla, müzikle, sanatla, felsefeyle uğraşıyorlar ama biz diyorlar askeriz, hani biz daha böyle sertiz. O anlamda Yunanlılar çok eleştiriyorlar. Mesela bu dizideki işte 3 imparator saymazsak Vespasianus'tan önceki ana imparator Nero da aslına bakarsanız Yunanlaşmakla suçlanan imparatorlardan birisiydi. Çünkü tiyatroya merakı vardı. İşte Yunan kültürüne merakı vardı. Adam kendini öldürdü. Mesela bu çok eleştiri aldığı konulardan birisiydi. Nero'nun Yunan kültürüne olan ilgisi. Benzer şekilde Hadrianus da bu konuda çok eleştiri alacak daha sonraki yıllarda bir imparator. Yani Romalıların böyle bir durumu var. Ve baktığımız zaman tüm Roma imparatorlarına hepsi sakalsız ve asker tıraşlılar. Zaten Hadrian'a kadar sakallı imparator görmeyeceğiz. Bu Flavius imparatorluğu da dahil olmak üzere. Yani ben onlara baktığım zaman aslında şunu düşündüm. Titus'un tip olarak da oyuncu olarak da o saçma, şimdi bakın büstüyle karşılaştığımda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Ben Titus'u hani böyle asker tıraşlı, böyle ne bileyim Roma imparatorlarına daha fazla benzeyen bir karakter olduğunu düşündüğüm için o şekilde yorumladım. Kardeşi Domitianus'u da böyle daha böyle arka planda kaldığı için daha serbest takılan, kendine önem atfetmeye çalışan birisi olarak düşündüm trailer izlerken. Ama yanılmışım. Dediğim gibi Domitianus'u politikacı olarak öne çıkartmışlar. Titus'u asker olarak öne çıkartmışlar ama sakallı asker olmaz Roma'da. Sakallı komutan hiç olmaz o dönemde. Yani onlar böyle o jilet barbarlardan da biraz ayrılan yöndür. O sakalsız halleriyle, asker tıraşlarıyla hep ön plana çıkarlar. Zaten bakın sürekli bu arada imparator büstleri görüyoruz. Burada da o durumu görmüş olmanız lazım. Yani bunlar hep sakallı, asker tıraşlı insanlar. O yüzden onu o şekilde yorumladım. Şimdi çok uzun bir giriş oldu. Hemen hızlı bir şekilde. Ha, bu arada şu şeyden bahsedeyim. Scorpus olayından. Scorpus diye bir orada bildiğiniz gibi şey var.
nedeni yarışçı var. Bir at arabası yarışçısı, bir charioteer var. O kişi gerçek bir figür. Yani tarihte gerçekten Scorpus diye bir yarışçı var. 2048 tane yarış kazanmış zamanında, milattan sonra 1. yüzyılda. Fakat şöyle bir sıkıntı var dizide. Scorpus bu dizinin çekildiği dönemde, yani bu Flavius Amphitheatrus dediğimiz Kolezyum inşa edilirken 7 ya da 8 yaşlarında olması lazım. Yani o kadar büyük değil Scorpus. Scorpus aslında Domitianus döneminin çok önemli bir yarışçısı. 27 yaşında yanlış hatırlamıyorsam hayatını kaybediyor ve 2048 tane yarış kazanıyor. Yani çok önemli bir yarışçı. Dediğim gibi dizinin çekildiği dönemlerde Scorpus daha çocuk ama dizide o şekilde kullanılmış. O benim izlerken dikkatimi çeken şeylerden birisi. Şimdi bakın hemen sahne sahne diziyi incelemeye çalışacağım. Ekran görüntüleri çektim. Çünkü diziyi yani telif hakkından dolayı yayınlayamayacağım için trailer'ın öyle bir sıkıntısı olmuyor ama dizide öyle bir sıkıntı var. Şimdi sahne sahne bakalım. Bakın ilk bölümü hatırlarsanız hemen şöyle bir isyan gibi bir şeyle başlıyor. İnsanlar aç olduklarını belirtiyorlar. Bakın burada da zaten ne diyor? Mısır'dan gelen gemi gecikti. Neden Mısır'dan gemi geliyor? Çünkü Roma o dönemde 1 milyon nüfusa, aşağı yukarı 1 milyon nüfusa sahip bir kent ve 1 milyon insanı beslemek o dönemin şartlarını düşünürseniz çok zor. Yani o kadar kente yiyecek gelmesi lazım. Yani Türk kafasıyla <laughs> düşünürsek her insan bir ekmek yese 1 milyon ekmek haftanın 7 günü, ayın işte 30 günü, yılın 365 günü yapılmak zorunda ve bu muhteşem bir iş gücü, organizasyon isteyen bir şey. Yani düşünebiliyor musunuz? 1 milyon ekmek çıkmak zorunda her gün. Durmaksızın yaz kış. O yüzden Roma ve çevresindeki tarlalar Roma kentini besleyemiyor. Roma adeta bir canavar. Kent olarak Roma'dan bahsediyorum. O yüzden ne yapıyorlar? Sicilya'dan, Kuzey Afrika'dan ve özellikle de Mısır'dan tahıl getirtiyorlar. İşte bu tahılın gecikmesi Roma'da zaman zaman böyle isyanların çıkmasına sebep oluyor. Hatta tahılın geldiği en önemli güzergahlardan birisi Doğu Akdeniz. Yani bizim bu Akdeniz kıyıları. Bir ara bu Antalya taraflarında, işte Antalya'nın batı taraflarında, Likya'da korsanların çok yoğun faaliyet gösterdiği bir dönem oluyor. Milattan önce 1. yüzyılın ilk yarısında. İşte Pompey Magnus falan geliyor. Çok özel yetkilerle, üstün yetkilerle böyle o korsanları falan temizliyor. Çünkü deniz ticaretini durdurmuş durumdalar. O dönemde korsanlar ve Roma açlık çekiyor. Mısır üzerinden ya da başka bölgelerden tahıl gelmediği için. O yüzden tahılın gelmesi Roma için çok kritik. Tahıl yoksa, oyun yoksa Roma'da kan vardır diye şöyle beylik bir laf edeyim. Devam edelim. Bakın burada dediğim gibi Mısır'dan gelen gemiler gecikti deniyor. İşte tahıl yok diye halk burada isyan ediyor. Bunun sebebi de bu. Yani Roma'da sıklıkla gördüğüm şeylerden birisi bu. Hemen ikinci sahneye geçelim. Burada bir ara sokak görüyoruz. Bu ara sokak çok güzel yapılmış aslına bakarsanız. Burası çok büyük Suburra. Suburra'dan biraz sonra bahsedeceğim. Dizide de çünkü orayı gösterdi. Notlarında burayı Suburra diye almıştım ama Suburra sonradan tekrar çıkınca Burada anlatmaktan vazgeçtim. Bakın şurada evler görüyoruz. Bunlara insula deniyor. Roma'da bunlardan çok fazla var. Tıpkı burada gördüğünüz gibi kerpiçten ve tuğladan ve ahşaptan yapılan binalar bunlar. Yani içi ahşap, dış şeysi işte kolonlarıdır, duvarlarıdır. Kerpiçten ya da tuğladan yapılıyor. İç içe çok sıkışık düzen yapılan günümüz apartmanlarının basit halleri bunlar. İnsulalar. Bunlarda çok sıklıkla yangın çıkıyor ve bunlar birden böyle yanabiliyor. Yani Roma yangınlarıyla da meşhur bir kent. Burada o insulaları görüyoruz. İnsulalarda şöyle bir sistem var. İnsulaların günümüzdekinin tam tersi. Günümüzde nedir? Kattaki daireler değerlidir değil mi? Onların kirası yüksektir, alım satım bedelleri yüksektir. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, hatta ara katlar daha değerlidir mesela. Bu Roma döneminde tam tersi. Giriş katlar daha değerli. İnsulaların üstlerde daha fakir insanlar kalıyor. Alt katlarda dükkanlar var. Bakın burada zaten kadın alışveriş yapıyor. Şurada ticaret malzemelerini de görebiliyorsunuz. Bu dükkan sahipleri alt katlarda kalıyorlar. Daha geniş odalardalar, daha aydınlık oralar. Çünkü üst katlarda pencereler falan daha küçük. Ve alt kat zemin olduğu için, yani taş olduğu için zemin, ateş çok rahat yakabiliyorsunuz. Üst katlarda ateş yakmak genellikle yasak. Ama kışın nasıl ısınacaksınız? Bu bizim mangal yaptığımız şeyler, ocaklar var ya, işte maltız da deniyor onu mesela geçmiş dönemde. O maltızları yakıyorlar odaların içinde. Oradan bir kül düştüğü zaman, bir köz düştüğü zaman ne oluyor? Bütün bina yanmaya başlıyor cayır cayır. Roma'yı alevler sarıyor falan. O yüzden çok sıklıkla yangının çıktığı, genelde böyle fakir insanların kaldığı üst katlarda çok sıkışık düzen yaşamın olduğu yerler insulalar. Burada da dediğim gibi insulaları görüyoruz. Devam edelim. Bu güzel. Bakın burada kapıyı çalacak. Galiba burası şeydi. Senatörün eviydi ya da şeyin eviydi. Scorpus'un eviydi. Tam hatırlamıyorum. Bakın kapı bir kapı kolu diyelim. Kapı tokmağı bir kanatlı fallus, bir penis şeklinde. Erkek penis şeklinde. Neden? Roma için önemli şeyler bu falluslar. Çünkü bir, yani şöyle diyeyim, bir erkeği tanımlayan en önemli organ nedir? Belirleyici organı penisidir değil mi işte? Roma erkeklikle, yani ilk başta da bahsettim ya, asker kökenli bunlar yani. Düşmanlara karşı daha böyle erkekliği ön plana çıkartan, erkekliğiyle övünen bir toplum Roma aslında. Çok erkek bir toplum baktığımızda. Çok maskülen bir toplum. O yüzden işte bu falluslar Roma toplumunda çok kullanılıyor. Hem yol gösterici, yani işaret olarak da yollara bırakılabiliyor. Hem de koruyucu bir figür olarak, bir bereket figürü olarak da. Çünkü sonuçta doğumun başlangıcı buradan oluyor haliyle. O yüzden hem bereket anlamında hem koruyucu figür olma anlamında Roma'da çok sık görebileceğiniz sembollerden birisi. Falluslar, hatta kanatlı bir fallus ben bir musalla taşı olarak kullanılmış bir altar üzerinde de Afrodisyas'ta anlatmıştım sizlere. Videoları takip ettiyseniz hatırlarsınız. Bunlara benzer şekilde mesela tintinabulum denen ziller var. Kapı zilleri. Bu tintinabulumlar da fallus şeklinde yapılabiliyor. Dediğim gibi Roma toplumunun hemen hemen her yerinde bu tarz falluslar görebilirsiniz. O yüzden şaşırtıcı olmamalı artık bundan sonra bizim için.
Aha, yol açın diyor. Burası aşırı derece çok gözüme battı. Çünkü bakın şu arkada gelen adam bir senatör. Öndeki adam da bağırıyor. Yol açın, yol açın, işte senatörü yol açın. Aslında bu gördüğümüz kişi bir liktor. Liktor nasıl diyeyim? Liktorlar yol göstericiler. Fakat bu liktorun liktor olduğunu biz nereden bileceğiz? Çünkü bu liktorun üzerinde liktor olduğunu <laughs> belirten hiçbir şey yok. Bağırmasının dışında, yol açın, yol açın demesinin dışında. Liktorlar ellerinde faskes denen böyle demetler, çubuklar taşıyorlar. Bir adamın önünden ne kadar fazla liktor gidiyorsa o kişi o kadar önemli oluyor. İşte bunların çeşitli şeyleri var, sayıları var. İşte atıyorum rahiplerin önünden belki bir tane gidiyor, iki tane gidiyor. İşte diktatörün 24 tane ne gidiyor? Onların sayıları var mesela. Yani bir kişinin önünde ne kadar çok liktor varsa siz o kişinin o kadar önemli olduğunu anlayabiliyorsunuz. Hiç okuma yazmanız, o kente daha önce gelmemiş olmanız ya da o kenti tanımamış olsanız bile anlayabiliyordunuz. Yani günümüzün çakarlı <laughs> araçları gibi. Hani malum kişiler böyle yüzlerce kişilik konvoyla gittiğinde ne diyorsunuz? Belediye başkanı ya da vali gidiyor demiyorsunuz. Ya bakan gidiyor diyorsunuz ya da daha büyük bir şey gidiyor diyorsunuz. Aynı onun gibi liktorların da o görevi var. Hatta bu liktorların taşıdığı faskeslerin için başında bazen balta olur. Baltalı faskesler çok önemlidir. Çünkü baltalı faskes o liktorun önünden gittiği kişinin idam yetkisi olduğunu da gösterir. Yani o korkmanız gereken bir kişidir. Yani o baltalı faskesler varsa bir adamın önünde o demektir ki bu adamın idam yetkisi de var. Ona göre ayağını denk al demektir. Mesela eyalet valilerine ya da hakimlerin önünden mesela böyle baltalı faskes taşıyan liktorlar da zamanında gidiyordu. Hatta faskes bir araya getirmek, toplamaktan gelen bir şey. Faşist kelimesinin de kökenidir. Hatta Mussolini'nin faşist partisinin sembolü de faskestir. İşte faskes şeyden geliyor. Dediğim gibi bir araya gelmek, yani aynı amaç için aynı nasıl diyeyim düşüncelerden, aynı nedenlerden dolayı bir araya gelmiş insanlar aslında faşist gibi bir şeysi var orada. Sloganları var, bir anlamı var, bir sembolizmi var. O yüzden mesela faşist partinin, Mussolini'nin faşist partisinin sembolü de bu yüzden bir faskestir. Hem de baltalı faskes. Devam edersek. Burada ciddi eleştirilerim var. Well of Augurs diyor. İşte Augurs kuyusu nerede? Circus Maximus'ta, Circus Maximus'ta bu arena, hipodromun, stadyumun altında bir yerde. Augurların, kahinlerin bir kuyusu olduğundan, toplandıkları bir yer olduğundan bahsediyor. Tamam, olabilir. Yani sıkıntı yok. Fakat Augurlar bu şekilde iş yapmıyorlar. Augurlar bir rahip grubu Antik Roma'da. Şöyle bir olayı var bunların. Bunlar kuş gözlemciler. Fakat kuş demek de çok doğru. Genel Türkçe kuş gözlemci diye geçiyor ama bunlar kanatlı hayvanları gözlüyor. Tavuk da gözlüyorlar çünkü mesela. Kuşların hareketlerine bakarak gelecekten haber vermiyorlar. Bakın bu dizideki kritik hatalardan birisi bu. Augur direkten bir kehanette bulunuyor. Yani işte atıyorum son ikinci turdan, birinci turdan, sondan bir önceki turdan ne şey olacak diyor. Öne geçecek vesaire falan diyor. Fake hatta atıyor.
Augurlar hiçbir zaman için gelecekten haber vermiyorlar. Augurların olayı şu: kuşların hareketlerine bakıyorlar ve tanrıların sizin danıştığınız şeye onayı olup olmadığını söylüyorlar. Atıyorum siz bir ne bileyim bir işletme açacaksınız mesela, işte Merkür'e soruyorsunuz mesela işte ya da Jüpiter'e soruyorsunuz işte bundan razı mıdır diye. Augur bakıyor kuşların hareketlerine, evet diyor, Jüpiter senin bu hareketini destekliyor. Evet işte Merkür desteklemiyor diye yorumlarda bulunuyor. Hatta öyle ki Roma ordusu yanında tavuk taşıyor. Augurlarla beraber işte saldırıya geçecekler ya, tavukların hareketlerine bakıyorlar. İşte tanrılardan işte kuş göremezlerse mesela o tavukların hareketlerinden yola çıkarak şeylerde tanrıların işte o savaşa ya da o saldırı rızasının olup olmadığını belirlemeye çalışıyorlar. Hatta öyle ki Kartaca savaşlarında amiralin birisi yanındaki tavukların önüne yem atılıyor. Yani tavuklar salıyorlar, hareket etmiyor tavuklar. Önüne yem atıyorlar, tavuklar gene hareket etmiyor. Deniz tuttu hayvanları yani. Çok büyük hareket gösteremiyorlar. O da sinirle diyor ki alın hepsini denize atın, su içsinler o zaman yem yemiyorlarsa diyor ve tavuklar suya atılıyor. Roma ordusu, daha doğrusu Roma donanması <laughs> dümdüz ediliyor, yok ediliyor. Mesela o olay ona bağlanıyor Roma döneminde yani. Çünkü deniyor ki işte şeylere, augurlara, tavuklara, tanrılara saygısızlık yapıldı, başımıza bunlar geldi deniyor. Öz cümle, augurluk böyle bir şey değil. Augurlar hem gelecekten haber vermiyorlar hem de kuş gözlemlemeleri lazım ki bir şeyler söyleyebilsinler sana. Bu çok doğru bir şey değil yani. Devam. Bunu neden koydum? Scorpus'tan bahsederim burada diye düşündüm ama biraz önce bahsettim. Scorpus dediğim gibi bu dizinin anlatıldığı dönemde 6-7 yaşlarında en fazla olması lazım. O yüzden bu yaşlarda böyle bir sürücü olması imkansız ama gerçekten Scorpus diye birisi var. Flaviuslar döneminde, Domitian döneminde başa geçecek. Daha doğrusu başa geçecek değil, hipodromda yarışacak. 27 yaşında da ölecek zaten. Çok fazla yaşamayacak. Dediğim gibi araba yarışı da çok ölümcül bir şey. Burada dikkat etmek istediğim şey işte sürat atı muhteşem Incitatus'tan bahsediliyor. Bu Caligula'nın atının ismi aslında bakarsanız aynı zamanda oraya hoş bir gönderme yapılmış. Incitatus şöyle bir şey. Caligula'nın sevgili atı. Caligula bu atı senatör bile yapmaya kalkmış. Hatta öyle ki rahip yapmış bir dönem. Rahipliği atamış. İşte bunun önünde altından yediği bir kabı var. İşte yemini altın kaptan yiyor. İşte imparatorun mesela ben de biraz o yüzden giydim. Şu erguvan rengi, mor rengi mesela imparator rengidir. Onun üzerine eğeri, battaniyesi bu renkten konuluyor. Pardon, şöyle kamera kaydı. Onun haricinde başka ne diyebiliriz? Mesela önemli senato toplantılarına, yemeklerine Caligula atını davet ediyor. Atıyla beraber o toplantılara katılıyor falan. Yani Incitatus önemli bir at. <laughs> Tarihe baktığımız zaman ona da hoş bir gönderme yapılmış burada. Deli İmparator'un, çılgın imparatorun atının ismi.
Ah, Berenike, Yahudilerin Kleopatra'sı olarak geçer demiştim. Geçen videoda gerçekten önemli bir kadındır. Kudüs'ten getiriliyor. Hani demiştim ya, Vespasianus Titus'u kuşatıyor. Sonra oğlu Titus, pardon, Vespasianus Kudüs'ü kuşatıyor. Sonra oğlu Titus Kudüs'ü alıyor falan. Vespasianus Roma'ya tahtı almak için gittiği zaman. İşte gitmeden öncesinde Berenike'nin elmaslarını, mücevherlerini sattığını biliyoruz biz. Vespasianus'un davasına destek olmak için. Yani Berenike gerçekten Vespasianus'un bu imparatorluk iddiasına çok ciddi destek veren kişilerden birisi. Titus'la bir aşk yaşıyor. İşte Roma'dan dizide de diyor babası gönder bunu diye gönderiyor. Sonra geri geliyor falan. Yani Berenike biraz da böyle kendi halkını kurtarmak için, yani Yahudileri kurtarmak için ikili oynayan bir figür. Bir bakıma dizide de o şekilde gösteriliyor. Ama önemli, yani soy olarak da çok önemli bir hanedana dayanıyor. Zenginliği de zaten dillere destan. Yani gerçek tarihi figürlerden birisi. Berenike de burada onu görüyor. Zaten fark ettiyseniz sürekli Yahudilere gidip yardım ediyor. Titus da Yahudileri getirmiş zaten. Kolezyumun inşaatına çalıştırıyor. Çünkü Yahudiler gerçekten o dönemlerde, hani bu Hazreti Musa olayında da hatırlarsınız, duyarsınız. Önemli taş ustaları, ne diyelim, inşaat ustaları. Devam edersek. Suburra, evet, Roma'nın, hala gidebilirsiniz bu arada. Roma'da Suburra var. Suburra Roma'nın erken imparatorluk dönemini, hatta Cumhuriyet'in son dönemini düşünürsek en leş, en böyle uzak <laughs> durulması gereken yerlerinden birisi. Sevilmeyen mahallelerinden birisi Suburra. Sezar'ı, bu bizim mesela Julius Caesar var ya mesela. Sezar'ı Sezar yapan yer burası denir. Çünkü Sezar işte Kapitol ya da Palatine tepelerinde kalmıyor. Diğer zengin soylu aileler gibi. O daha böyle düşük gelir gruplarının, işte böyle en leş kumarhanelerin, en böyle berbat genel evlerin bulunduğu bir semt olan Suburra'da kalmayı tercih ediyor. Ama işte Sezar Sezar yapan da Suburra deniyor. Çünkü Suburra'da Sezar gerçek Romalıları tanıyor. Yani halkın ihtiyaçları ne, halkın gündemi ne, bunlar ne yiyorlar, ne içiyorlar. Halka ne dersen mesela sıradan bir vatandaşı ya da bir Romalıyı nasıl etkileyebilirsin? Nelerden etkileniyor falan filan. Yani halkın gerçekten gündemini takip ettiği, Romalılar gerçekten çok iyi tanıdığı yer Sezar'ın Suburra. Ama dediğim gibi yani Sezar da sonuçta üst düzey bir Romalı, elit bir Romalı, fakir biraz ama sonuçta soylu aileden gelen bir Romalı. Hani Suburra'da kaldı mı biraz şey gibi oluyor, böyle aşağılanıyorsun. Çünkü çok düşük gelir grupları burada kalıyor. İşte azat edilmiş köleler ya da Kente dışarıdan gelmiş tüccarlar burada kalıyor, işte sokaklarında cinayetler işleniyor, fuhuş işleniyor, basit kumarhaneler var falan, yani leş bir yer <laughs> öyle söyleyeyim. Bakın zaten burada gene o şeyleri görüyoruz. İnsulaların arasında insanları görüyoruz. Böyle bir yer Sezar'ı çıkartmış mesela. Ama Sezar'ın Roma toplumunu tanımasına yardımcı olan yerlerden birisi dediğim gibi çok önemlidir. Roma'ya giderseniz hala Suburra'yı görebilirsiniz. Hatta Netflix'te Suburra diye de bir dizi var. Ben çok beğenmedim açıkçası. Filmi de varmış onun. Yani hala Suburra'nın o karanlık işlerinin devam ettiğini de o dizide görebiliyorsunuz yani. Boşuna bir yerin adı çıkmıyor. <laughs> Suburra da öyle bir yer ama zevkli, okuması ilginç yerlerden birisi. Yani ben severim Suburra'yı. Gider miyim? Gitmezdim herhalde o <laughs> dönemlerde ama okuması zevkli bir yer. Bunu neden çektim bu ekran görüntüsünü? Burada bir insulanın içini görüyoruz. Ne dedim ben? Alt katlar geniş, orta katlar daha dar, üst katlar en dar olan, en fakirlerin kaldığı yerler. Bakın burada bir odayı görüyoruz. O da bu kadar zaten. Yani 3 kişi tıkış tepiş kalıyorlar. Gerçekten de insulaların üst katları bu şekilde. Onu güzel yapmışlar. Onu göstermesi açısından yaptım. Bir de burada şeyi düşünün yani. Burada mangal yaktığınızı düşünün ısınmak için. Yani bir köz düştüğü anda dediğim gibi bütün bina alev alıyor. O binalar yan binalara sıçrıyor. İtfaiye teşkilatı yok Roma'nın. Ne olacak? Yanıp kül olacak kent maalesef. Crassus'un bir olayı var. Bu şeylere, yangınlara, pardon bir yudum kahve aldım. Yangınlara müdahale eden Crassus var. Roma tarihinin en zengin adamıdır. Onun da olayını anlatayım. Şöyle derler Crassus için. Crassus'un kendi itfaiye ekipleri var. Kölelerden kurduğu bir mahallede yangın çıkıyor ya. Crassus gidiyor hemen o evleri satın alıyor. Çünkü bir ev yanmış. Sizin evinize gelmesinde 3-4 tane insula var. Yani birkaç saat sonra sizin evinizde içindeki her şeyle beraber yanacak. Kurtaracak insan yok, su yok. Yani yok fiyatına veriyorsunuz. Belki de hani içindeki eşya fiyatına ya da sizi birkaç ay kirada tutacak kadar bir fiyata şeye veriyorsunuz. Nasıl da gidecek diye. Gözüme bir şey kaçtı pardon. Crassus'a. Crassus bu bütün mahalleyi satın aldıktan sonra kendi ekiplerini, kölelerini yolluyor ve yangın söndürtüyor ya da söndürtemezse de binaları yıktırtıyor. Oraya sıfırdan inşaatlar kuruyor. Yani günümüzdeki kentsel <laughs> dönüşüm yapan İstanbul'daki işte bu ormanları yakan ya da İstanbul'daki yalıları, eski binaları yakan kafanın en erken <laughs> örneklerinden birisi Crassus'un yaptığı. Adam bu şekilde servetini elde etmiş. Roma'nın en zengin adamı. Tabi bunun haricinde madenleri var, ormanları var, tuz yatakları var, işte taş ocakları falan var. Kölelerden adam bir imparatorluk kurmuş. Bir CEO gibi de yönetiyor köle zincirini o şekilde diyeyim. İşte insulaların çok kolay yanabilmesi bir bakıma da Crassus'un emlak zengini, Roma'nın emlak zengini olmasını sağlamış. Hatta Crassus aynı zamanda Sezar'ın da maddi olarak destekçisi. O canavarı yaratanlardan birisi. Sonrasında ne oluyor? Doğuya gittiği bir seferde esir düşüyor. Karhae Savaşı'nda Urfa yakınlarında.
O kadar fazla altın olduğu için de ne yapıyorlar? Altını eritiyorlar, ağzından döküyorlar. Adamın içine böyle yana yana öldürüyorlar. Altına kadar, boğazına kadar altına boğulsun diye. Buna benzer bir şeyi nerede görüyoruz? Taht oyunlarında adamı al sana taş deyip kafasına adamın öyle altın taş dökmüşlerdi. İşte Crassus'un ölümünde onun esinlenilmesinde bildiğim şöyle payı da vardır. Bu güzel. Burada şu arkadaki heykele ben sizin dikkatinizi çekmek istiyorum. Orada bir tane kentaur var. Milattan önce 4. yüzyıl kopyası, bronz kopyanın milattan sonra 2. yüzyılda yapılmış halini iki tane heykel var Hadrian Villası'ndan çıkartılan. Onlardan birisini bu an burada görüyoruz. Bunlar iki türlü. Birisinde bunların arkasında Eros oluyor. Bazısında da yani iki tür dedim ya, ilkinde bu şekilde sade bir kentaur var. İkincisinde arkasında Eros olan bir kentaur var. Ama bu heykel o dönemlerde de kullanılmış olabilir. Tabi Scorpus'un evinde değil, Hadrian'ın <laughs> villasında çıktığına göre çok daha önemli bir yerde. Ama dediğim gibi o heykel esinlenilmiş, oraya tak diye yapıştırılmış. Kökeni odur. Bunu niye koydum? İşte köleler Roma'ya gelirken işte Roma'nın aslında idam yöntemi bu. Hani kimi kafa keser, kimi asar. Roma'da çarmıha geriyor. Hazreti İsa'yı da Romalılar öldürdüğü için çarmıha germe mantığı da oradan geliyor. Bunu peki ben niye koydum? Bunu söylemek için mi? Hayır. Burada çok doğru bir şekilde çarmıha gerilmiş insanlar görüyoruz. Çarmıha bu şekilde gerilir insanlar. Yani Hazreti İsa heykellerinde gördüğünüz gibi şu el içinden çivilenmez insan. Bileğinden çivilemeniz lazım ki kopup düşmesin. Ya da bu şekilde asmanız lazım. Pardon, ekran kapanacak şu şekilde. Yani bu doğru yöntemdir. Hani bir gün <laughs> insan çarmıha gelecekseniz sakın buradan şey yapmayın, çivilemeyin. O kopup düşüyor. Yani dünyadaki bütün Hazreti İsa heykelleri aslına bakarsanız o bakımdan hatalı. Estetik durduğu için o şekilde yapılıyor ya da birbirlerinin kopyası olduğu için, ama dediğim gibi ya bu şekilde iplerle asarsınız ya da bilekten çivilemeniz gerekiyor. Ona dikkat ettikleri için benim hoşuma gitti açıkçası. Ondan bahsedeyim dedim. Bu Flamma'ydı yanlış hatırlamıyorsam, değil mi? Flamma gerçek bir gladyatör bu arada. Fakat gene bu Scorpus olayında olduğu gibi bu dönemin gladyatörü değil. Hadrian döneminin gladyatörü, yani bir ne kadar desek bir 70-80 yıl sonranın gladyatörü olacak. Gerçekten de meşhur bir gladyatör. Şöyle ki hani ben ilk videoda demiştim ya, her gladyatör ölmüyor hemen savaşlarda. Çünkü bunların tedavi süreçleri var, işte şu var, bu var diye. Bu Flamma 34 tane maça çıkmış. Bu 34 maçında 21 tanesini kazanmış. Yani bunu nereden biliyoruz? Sicilya'daki mezarından biliyoruz. Kendisi Suriye kökenli bir gladyatör. Gerçekten de efsane. Ama dediğim gibi bak, yani adam 34 maça çıkıyor. Bunun 21 tanesini kazanıyor. Geri kalanlarında ne olacak? Ya berabere kalacak ya da yenilecek. Ama öldürülmemiş sonuçta. Bir şekilde dediğim gibi bunlar yatırım, çünkü bu yatırımların devam etmesi gerekiyor.
Sizin yatırımınız ilk seferde ölürse bunun bir anlamı yok. O yüzden gladyatörler bildiğimiz anlamda hemen öldürülen kişiler değillerdi. Tabii çok erken yaşlarda ölenler de var ama bu gene iyi yaşamış. Bayağı da bir <laughs> savaş kazanmış. Hatta şöyle bir şey var. Bakın şunu özellikle çektim. Bu sahneyi, elinde tahta bir kılıç var bunun. Rudis deniyor bunlara. Bu Rudisler eğitim kılıçları gladyatörler. Roma ordusunda da kullanılıyor ama esas olarak gladyatör eğitiminde biz bunu sıkla görüyoruz. Bir gladyatör emekli olacağında ya da çok başarılıysa kendisine halk tarafından ya da imparator tarafından, işte halkın talebiyle ya da imparator tarafından bir rudis veriliyor. Bu tahta kılıçtan veriliyor. Bu Flamma'ya zamanında 4 tane verilmiş bu tahta kılıçtan. Al sen bunu, emekli ol, özgür ol falan diye. 4'ünde de adam reddetmiş. Böyle de bir baba <laughs> yiğit adam Roma tarihinde vardır belki, yani yazılmamış olabilir ama bizim bildiğimiz tek örnek. 4 tane Flamma'nın teklif edildiği ve reddettiği, dediğim gibi 34 maçın 21'ini kazanmış efsanevi bir gladyatör Flamma ama bu dönemin adamı değil. İsim benzerliği olabilir mi? Olabilir tabii ki. Onu da dizinin artık kurgusuna yorumlayacağız. Burada arkada meşhur bir Apollon heykeli var. O oraya yerleştirilmiş. Apollon büstü daha doğrusu. Ona dikkat çekmek için onu koydum. Çok da önemli bir şey değil ama hemen bakar bakmaz çok göze çarpıyor. Burada çok büyük, aşırı büyük bir tane tarihi hata var. Buna değinmesem olmazdı. Burada İmparator Vespasianus'u görüyoruz. Oğullarını bekliyor. Bakın arkada bir tane büst var. Yani iki tane şurada lejyon sembolü var. Lejyon bayrağı var. Ama arkada bir tane büst var. Bu büst İmparator Caracalla'nın büstü. Caracalla'nın doğmasına daha ne kadar var? Yani 110 yıl falan var aşağı yukarı. Milattan sonra 188 yılında doğacak Caracalla. Bu zaten milattan sonra 70'lerde çekiliyor olsa yani 110 yıldan fazla süre var hatta. Caracalla büstünün burada ne işi var? Dediğim gibi bunlar Roma tarihinde gördükleri heykelleri, onu bunu direkt tık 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 böyle yapıştırdıkları için, dizilerde kopyala yapıştır yaptıkları için bu tarz ufak hatalar olabiliyor ama bence ciddi bir hata. Yani daha doğmamış bir adamın büstünün hani 100 yıldan fazla var adamın doğmasına, orada olması. Devam edersek bu güzel. Peki nesi güzel bunun? Köle tüccarını burada köle açık arttırmasını görüyoruz. Köle tüccarı çıkacak birazdan, burada köleleri satmaya başlayacak. Bu çok meşhur bir tane tablo vardır. Bir köle alım satım tablosu. Oradaki tablodan esinlenerek yaratılmış bir sahne. Çok benzer işte o ahşap platform yüksekliği, boyunlarındaki işte isimler, levhalar falan filan. Oradan esinlenilmiş güzel bir sahne bu da. O bakar bakmaz o dikkatimi çektiği için onu da sizle paylaşmak istedim. Derken burada bitirmişim yazdıklarımı.
Onun haricinde başka bakayım. Aklıma gelen bir şey var mı? Yok, zaten 30 dakika olmuş video. Birinci ve ikinci bölümde dikkat çekmek istediklerim ya da açıklamak istediğim şeyler bunlardı. Dediğim gibi bunlarla beraber diziyi izlerseniz daha anlamlı gelecektir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.